Selam arkadaşlar, ben Baykuş. Bugün sizinle yeni bir seriye başlıyoruz. Bu seride size Minecraft'ta hoşuma giden dizaynların nasıl yapıldığını göstereceğim. Bugün yabancı bir YouTuber arkadaştan gördüğüm ve çok hoşuma giden lüks bir malikane yapımını anlatacağım. Yapımı gerçekten çok kolay. Gelin isterseniz vakit kaybetmeden başlayalım. Öncelikle buraya gelip dört tane sağa doğru gidiyoruz. Toplam dört olacak yani. bir, iki, üç, dört. Ondan sonra aşağı doğru altı sıra daha gidiyoruz. Aşağı doğru yedi, sola doğru dört. Sonra bir, iki, üç ve dört sırada sola doğru çaprazlama gidiyoruz. Burada önemli olan bu dördüncüden sonra sola doğru on bir tane boşluk bırakmak. on bire kadar gelip on ikinciyi kazıyoruz. Yine sola doğru bir, iki, üç ve dört şeklinde gidiyoruz. Sonra tekrar yani yandaki şeyi tekrar ediyoruz. Yukarıya doğru yedi sıra ve sağa doğru toplam dört olmak üzere üç tane gelince dört olacak yani. bir, iki, üç ve dört. Şimdi yapmamız gereken benim kullandığım Grey Concrete diye bir şey, yani gri beton. Ve buraya dolduruyoruz öncelikle bu açtığımız boşlukları. Malzemeleri ben size sonra hangilerinin olduğunu söyleyeceğim. Ve bunu yaptıktan sonra on bir beton yüksekliğe çıkıyoruz. Toplam on bir olacak. Hepsi için on bir. Bunu da bitirdikten sonra iç tarafı kazıyoruz. Komple, yani en kenarları boş bırakıp iç tarafları boşaltıyoruz. Bu şekilde. Şimdi boşalttığımız bu yeri quartz diye geçen, yani mermer gibi bir şey aslında ama daha değerli bir taş. Quartz'la dolduruyoruz. Bu bizim giriş bölümümüz. İlk katımız oluyor yani. Fayansımız gibi. Bu şekilde.
Bunu yaptıktan sonra yapmamız gereken yukarıya doğru dört sayıp, yani dört yüksekliğe bir, iki, üç ve dörde meşe ağaç bloklarla ok diye geçiyor yani. Onlarla ikinci katı yapmak. İkinci katımızı da meşe ile kapladıktan sonra tekrar dört sayıyoruz. bir, iki, üç ve dört. Buraya tekrar ilk katı döşediğimiz kuarts. Yani bahsettiğim gibi mermer gibi bir şey. Bununla tekrar üçüncü katımızı ve son katımız oluyor bu. Kaplıyoruz bununla. Üçüncü katımız da hazır. Gayet iyi oldu. Şimdi yapmamız gereken ise bu ana sütunun yanındaki ilk bölmeye yine bu meşe bloktan bir tane yerleştirip iki tane boşluk bırakıp bir tane daha yerleştireceğiz. Yani ortada üç tane boşluk kalacak. Ondan sonra bu meşe sütunları normal ana sütunla eşit olacak kadar uzatıyoruz. Yani toplam yine hepsi on bir tane olacak. Gördüğünüz gibi ana sütunlarla eşit hale geliyorlar. Evin arkasında ise ortada üç tane kalmak şartıyla tamamen kapatacağız. Bak üç tane bırakıyoruz ve tamamen kapatıyoruz.
Şimdi ise buraya pencere açıyoruz. Ve yine bir, iki, üç ve dördüncü sıraya tekrar açıp iki tane. Ön tarafta ise ortayı yine boş bırakmak şartıyla diğer açtığımız boşlukları siyah camla kapatıyoruz. Kalan boşlukları ise üçlü boşluğu bu sefer taşla, stone'la yani tamamen kapatıyoruz. Yukarıdan bunları bu şekilde birleştiriyoruz. Evimizin son durumu bu halde. Şu haliyle bile gayet güzel gözüküyor. Şimdi sıra balkonda. Yine zeminde kullandığımız kuarts denilen mermerimsi şeyle, maddeyle balkonumuzu üçüncü kat hizasında yapıyoruz. Genişletmek amacıyla balkonu, yani yarım mermer diyeceğim buna, quartz slab diye geçiyor. Onunla genişletiyoruz.
Balkonumuz tamam. Kapı yerleştiriyoruz. İstediğiniz kapıyı kullanabilirsiniz. Ve black stained glass'la, yani siyah camla balkonun korkuluklarını yapıyoruz. Yine bu yarım mermer dediğim quartz slab'le çatıyı yapıyoruz bu sefer. Çatımız tamam. Gayet güzel oldu. Gayet şık bir ev. Şimdi ise evin merdivenlerini yapacağız. Bunun için ana sütunumuzun önüne iki tane mermer blok bırakıyoruz. Quartz yani. Ondan sonra yanına beş tane çaprazlama yani. bir, iki, üç, dört ve beş. Eşit olması için bunun tam yanına üç tane boşluk bırakıp bir, iki, üç boşluk bırakıp dördüncüye yine bir ve iki tane bırakıyoruz. Sonra yine sağa doğru beş.
Şimdi merdivenleri yapmak için ilkine yarım, ikincisine tam, üçüncüsüne tam ve yarım, diğerine iki tane tam, iki tam ve yarım ve üç tam. Aynı şekilde diğerlerine de uyguluyoruz. Yarım, tam, tam yarım, iki tam, iki tam ve yarım ve üç tane tam. Merdivenler için yarım meşe odunu kullanıyoruz. Yarım olan, yani tam olan değil de slab diye geçen bu da. Oak slab diye geçiyor bu da. Her bir sonrakinin hep ortasından. Üstünden değil de merdiven şeklini alması için. Daha sonra quartz blokla bu şekilde gelip evin arkasından bir sıra geçiriyoruz. Tam arkasından gel gelecek şekilde. Bunun üzerine üç tam ve bir yarım sıra çıkıyoruz. üç tam ve bir yarım. İçini tam meşelerle kapatıyoruz. Yani yarım olanlar değil de merdivende kullandığımız tam olanlarla. Merdivenimiz tamam. Sonra burada iki, ortasında iki tane yer açıp yine meşe kapılarla kapılarımızı yapıp yanlarına yine mermerlerle sütun hazırlıyoruz. İkinci katı camla kapatacağız. Ortasını açıp. Tam üstüne de merdivenlerle güzel bir şekil vermesi açısından quartz stairs diye geçiyor. Kapatıyoruz. Altına da aynısını. Yanlarına da yarım kuarslarla güzel görünmesi açısından koyuyoruz. Bu işlemi gidip evin diğer tarafına da uygulayacağız tabii şimdi.
Tamam. Şimdi sıra geldi. Bunun önüne beş tane bölüm açmaya. bir, iki, üç, dört ve beş. Diğer taraftan aynısını yapıyoruz. Buraları kuvarslarla doldurup en sonuna iki yükseklikte kapı girişi yapıyoruz. Buraları dolduruyoruz. Buraları doldurup en ortasını merdivenle yine. Çünkü burası havuz girişi olacak. İçini ise meşe ile. üç birim derinliğinde burası. Daha sonra burayı kuvarsla dolduracağız.
Yanları korkuluklarını yapıyoruz. Evin girişinin ve havuzun kenarının korkulukları. Yine siyah camla. Daha sonra suyumuzu dolduruyoruz. Water bucket dedikleri su kovasıyla. Havuzumuz da hazır. Evimiz bitti. Şimdi süslemeler. Kafanıza göre süsleyebilirsiniz. Ben girişlere ışıklandırma yapmayı tercih ettim. Çiçek koyabilirsiniz. Gayet güzel duruyor. Yanlarına da oak leaves denilen meşe yapraklarıyla kapatıyorum. Evimizin son hali bu. Ben yine ışıklandırma ve çiçeklendirme yaptım etrafında biraz. Daha güzel gözüksün diye. Bu, bu serinin ilk videosuydu. Devamı gelecek. Siz de istediğiniz dizaynlar varsa bunları yorumlarda belirtebilirsiniz. Dediğim gibi bu bana ait bir dizayn değil. Amerikalı bir YouTuber'a ait bir dizayn. Ama çok hoşuma gittiği için size paylaşmak istedim. Abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.